Oo Melek Hanım. Nihayet evin yolunu hatırladınız. Selin'de mi kalıyorsun hala?
Evet.
Olmaz Melekciğim. Yük olma Selin'e. Bak ayıp diye bir şey var. Ay bu kızın ablasının evi yok mu? Niye bende kalıyor diyecek sonra.
Tabii tabii.
Aa, bana da surat yapıp durma artık. Ay iyi ki bir yanlış anladık. Alo Kerem. Hiç evde oturuyorum.
Onur buradaymış. Seyit söyledi. At biniyormuş ama görmedim henüz.
İyi. Görürsen müjdeyi ver o zaman. Şehrazat iyiymiş.
Şehrazat'la konuştun mu sen?
Hayır. Mesaj attı. Yani ben yüz tane atınca cevap yazdı sonunda. İyiyim merak etme diyor.
Ee? Şimdi neredeymiş peki?
Aa, onu yazmamış. Kaan'la deniz kabuğu topluyoruz, merak edecek bir şey yok. Dönünce arayacağım diye yazmış.
Bu kadar mı?
Hı hı. Deniz kıyısı bir yere gittiler demek ki.
<laughs> Allah'ım ya. Onur meraktan delirdi yazsaydı. Neyse akşama çıkıyoruz değil mi?
Tabii.
İstersen gelip alayım seni.
Olur ya da... Aa, bir dakika. Ne yapıyorsun sen? Ben seni sonra arayayım mı Kerem?
Olur.
Tamam. Ne yapıyorsun dedim Melek.
Gidiyorum.
Aa, nereye?
Yaptığım bir hatanın ikide bir yüzüme vurulmadığı bir yere.
Ay saçmalama.
Saçmalamıyorum. Selin'de kalacağım artık.
Hayatta izin vermem. Bırak şunu. Nereden çıkartıyorsun şimdi?
Senden izin isteyen yok abla. Bırak beni, gideceğim ben.
Melek.
Bana potansiyel tehlikeymişim gibi bakmandan bıktım artık. Yanlış anlayacaksın diye Kerem Bey'in yanındayken nereye bakacağımı şaşırıyorum.
Ay saçmalama Allah aşkına ya.
Haklısın abla. Sana ihanet ettim ben. Senin sevgiline çıktım. Ama bunun hesabını bir tek bana sordun sen ya, bir tek bana. Ben tek başıma mı yaptım bunu? Enis'in hiç mi suçu yoktu? Niye ona da sormadın? Niye Enis'e bana bunu nasıl yaparsın demedin?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Bu hayatta hep ben suçlu oldum. Hep ben.